Fitne çıkarmak kolay. Büyüklük sorunu çözmekte.
Neymiş bakalım? Hayır, hayır. Aç köpek sürüsü gibi üstüme saldırdınız. Toz hattını güneye çekmeyi planlayıp bana açıkça meydan okudunuz.
Beni buna sen mecbur bıraktın. Keşke birlikte para kazanabilseydik.
Bırak bu boş temennileri. Artık köşeye sıkış. Sen Urfalı'yla işbirliği yapıp bana karşı...
Bu meclis yüz yıllık bir şeriatın eseridir.
Maşallah. Tam katliam olmuş ha buraya.
Helal olsun sana Karadenizli. Beş dakikada sattın Urfalı'yı.
Biz ticaret yapıyoruz uşağum. Bizim işimiz almak satmak. Gördün içeride. Burayı da görüyorsun. Var olsun sana.
Ben seni erkek bilirdim.
Ula benim tepemin tasını arttırmayın ha. İçeride cücüğünüz yemedi, burada esip gürlemeyin. Erkek bilirmiş.
Eh, yeter be! Bıktım sizin şu erkeklik reconlarınızdan. Hadi gidelim hemen artık buradan.
Biz beraber gidelim.